Kuyumculuğun yeni sesi Kuyum Haber'den herkese merhaba. Kuyumculuk sektörüyle ilgili önemli konuları önemli isimlerle konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de yine kuyumculuğun önemli sorunlarını ve çözüm önerilerini konuşacağız. Önemli bir isim konuğumuz olacak. Anadolu Ajansı Finans Analisti Sayın İslam Memiş yanımızda, yayınımızda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim hemen konuşmaya başlayalım. Özellikle son dönemde sahte altın olayları, haberleri okumaya başladık. Ve daha da artıyor özellikle altın fiyatının yükselmesiyle birlikte.
Evet.
E, peki soralım, e, nasıl şu an durum piyasada? Siz de aktif olarak kuyumculuk yapıyorsunuz. Size de geliyor mu bu tür altınlar ve kuyumcular nelere dikkat etmeli?
Yani bu sahte altın meselesi sektörel bazda artık sorun olmaktan çıktı, bir bela haline geldi. Ancak burada hem e, odaların, hem esnaf arkadaşların, hem de yasal mevzuattaki boşluklar ciddi anlamda rahatsız edici. Bunun e, tabii ki Kuyumcular Odası elinden gelen gayreti göstermeye çalışıyorlar. Ancak daha aktif bir rol alabilirler. Örnek verelim. Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'yla birebir görüşerek sektörün bu sorununu direkt ceza yasasını, özellikle ceza uygulamalarını artırmak veya e, kuyumcu esnaf arkadaşlarımızın yakalamış olduğu bu kalpazanları emniyete teslim ederken ya da savcılığa teslim ederken elini kolunu sallayarak bu işten hemen sıyrılmaması için İçişleri Bakanlığı'yla ciddi bir görüşme yapması gerekiyor. Ve bunun da takipçisi olması gerekiyor. İki, sektörde hizmet veren arkadaşların, kuyumcu esnaf arkadaşlarımızın da yani e, kendi mahallelerinde ya da kendi yakın ilçelerinde e, her ne kadar rekabet etseler de kendi içlerinde söz konusu güvenlik, söz konusu kalpazanlık ve söz konusu sektörün itibarı olunca mutlaka bir WhatsApp e, gruplarında dahil olmaları gerekiyor ve bunu aktifleştirmesi gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, bu WhatsApp grubunda profil fotoğrafı ya da video görüntüleri paylaşılan bu kalpazanların kesinlikle benim vaktim yok, müsait değilim, uğraşamam mahkemelerde falan deyip de salınmaması gerekiyor. Çünkü her salınan kalpazan günün birinde o tezgaha gelecek, öyle ya da böyle o zarar ona kendine yansıyacak. Bunu bilmesi gerekiyor. Diğer yandan e, bu tür hadiselere şahit olunduğu zaman ürünler mutlaka görünüşte de anlaşılabilir sahte altınlar. Ancak mutlaka e, kesilmesi gerekiyor ve bunu hemen sosyal medya hesaplarından birebir paylaşılması gerekiyor. Bu da sektörün, yani kuyumcu esnaflarının e, verecek oldukları mecburiyet e, dahilinde bir hizmet olduğunu ben düşünüyorum. E, tabii Adalet Bakanlığı da bu yeni yasa, yasal düzenlemeyle birlikte Bunların ciddi anlamda ceza alması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir yasa teklifini görüşmesi gerekiyor. Adalet Bakanlığı'nın bu işte ya da Ticaret Bakanlığı'nın bu işte aktif rol alması gerekiyor. İçişleri Bakanlığı bu, bu, bu süreçte bütün e, Türkiye genelinde ilçe emniyet müdürlüklerine bir yazı göndermesi, tebliğ etmesi gerekiyor. Bu yazıda kesinlikle kuyumcu esnaflarının WhatsApp, e, sosyal medya e, gruplarına dahil edilmesi gerekiyor. İlçelerde polisle birlikte esnafların organize bir şekilde çalışması gerekiyor ve o kalpazanların suçüstü yakalanması gerekiyor. Bahanemiz neydi? Bunu düğünde takmışlardı, ben nereden bileyim? Savcılık ne diyor? Yapılacak bir şey yok diyor. Dolayısıyla bu süreci takip etmek, dava etmek ve süreci takip etmek çok önemli. O yüzden tek bir çatı altında kalpazanların üremesi, teknolojik imkanların artması, merdiven altındaki atölyelerin denetlenmemesi, zaman zaman emniyetimiz tabii ki operasyonlar düzenliyor ama bu ayyuka çıktığı zaman yapılan yılda bir defa operasyonlar, ben bunların ciddi bir miktarda artılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun altında yatan sebepleri de hem odaya, hem esnafların kendilerine, hem de e, hükümete bağlıyorum. Buradaki boşluk herkesin boşluğu. Burada boşlukların doldurulması da herkesin görevi olduğunu düşünüyorum. Bu süreçte e, en çok sarrafiye gruplarında düşük ayarlı ya da sahte altın üretildiğini daha çok gözlemliyoruz. Ben yaklaşık e, on on beş tane mahkeme sürecim var bireysel olarak. E, yakaladığımız gibi hemen emniyete teslim ediyoruz. Kamu davası açılıyor ve süreci de avukatlarımız vasıtasıyla yakından takip ediyoruz. Yani ben polise teslim ettim, bu iş burada bitti düşüncesine sahip olan bir kişi değilim. Bu işin dibine kadar gider, bu işi dibine kadar da sürdürürüm. Bu işte taviz yok. Çünkü tezgah benim tezgahım. Sonuçta ben orada bir ekmek yiyorum. Zarar hem sektörün zararı hem benim kişisel zararım. O yüzden ben kişisel menfaatimi gözetmek zorundayım. Burada yapılması gereken süreç bence artık sektörün de yavaş yavaş dijital ortama, yeni çağa ayak uydurması gerekiyor. O gelenekçi yapıyı, o e, demode olmuş yapıların kırılması gerekiyor. Yeni çağa ayak uydurmamız gerekiyor. Nasıl ki kalpazanlar teknolojik imkanları yurt dışından ithal etmiş oldukları cihazları Türkiye'ye getiriyorlar. Birebir taklit ürünü yapıyorlar. E, bu imkanları kullanıyorlar. Artık sektörde bence, benim kişisel kanaatim bu, bütün e, ürünlerine on dört ayar, sekiz ayar, işte yirmi iki ayar işlenmiş, işlenecek bütün altınlarına kesinlikle kare kod uygulamasına geçmesi gerekiyor. Bu kare kod uygulaması ile birlikte atölyeden satın alınan ürünler kuyumcu esnafına geldiği zaman veya çantacı kuyumcu esnafına bu ürünü sattığı zaman sadece ürünün dışında beş yüz seksen beş yazması, yedi yüz elli yazması, dokuz yüz on altı yazması hiçbir şey ifade etmiyor.
Eğer e, burada sadece işçiliğinden dolayı ucuz mal aldığını düşünüyorsanız, onun ayar testini yapmadan müşteriye satıyorsanız, onun zararını müşteri yani tüketici burada e, katlanmak zorunda kalıyor. Ama itibarı zedelenen sektör olduğu için, itibarı zedelenen o kuyumcu esnafı olduğu için maalesef bu işin dönüşü olmuyor. O yüzden bence Ticaret Bakanlığı'nın bütün atölyelere kesinlikle kare kod uygulamasını mecbur kılması gerekiyor. Kare kod uygulaması olmayan hiçbir ürünün de dışarıda satılmaması gerekiyor. Bunun hiç kimseye bir maliyeti yok ekonomik olarak. Hatta hem çantacı, hem esnaf, hem atölye, hem tüketici, herkesin menfaatine olan bir şey. Örnek verelim. Bugün atölyelerde bilezik yapıldığı zaman içine hemen dokuz yüz on altı yazıyorsunuz, işte atölyenin adını yazıyorsunuz, patent numarasını yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Bunu yapmak kalpazanlar için o kadar kolay ki çok basit bir şey. Aynen birebir taklit yapıyorlar ve satıyorlar. Ama kare kod uygulamasında e, sizin cep telefonunuzda ya da bilgisayarınızdaki bu uygulamayla birlikte kare kod uygulamasını okuttuğunuz zaman hangi rafine, ne zaman üretmiş, hangi atölye üretmiş, ne zaman çıkış yapmış, ne zaman satış yapmış, A'dan Z'ye o e, ürünün kimliğini ben net bir şekilde görebileceğim. O yüzden e, sektörün bence bu işe önem vermesi gerekiyor. Bu işi ciddiye alması gerekiyor. Ve dediğim gibi e, maliyetli bir şey değil bu. Yani müşterinize ürün satıyorsunuz. Sonuçta bu işten ekmek yiyoruz, para kazanıyoruz. Ve ciddi paralar kazanıyoruz. Ve dolayısıyla müşterinize sattığınız bir ürünü anında kare kod uygulamasıyla ekrana yansıttığınız zaman, bakın ablacığım şu atölyenin malı, şu ayar bilmem ne. Bunu müşteri gözüyle gördüğü zaman e, memnun kalacak, bir güven gelecek. E, siz de memnun olacaksınız bir satıcı olarak. Her iki tarafın memnun olması da bu uygulamadan geçiyor. Dolayısıyla bu işlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kalpazanlığı önlemek, toparlayacak olursak, hem odaların işidir, hem sektörün işidir, hem de hükümetin işidir. Oda, sektör temsilcileri, yani bu odalara oy veren kuyumcu esnafları ve hükümet bir araya gelmeden bu sorun bireysel olarak maalesef çözülemiyor. O yüzden bence bir an önce kare kod uygulamasına herkesin geçmesi gerekiyor. Ya da e, aracı esnafların, kuyumcu mağazalarının atölyelere şart koşması gerekiyor. Arkadaşım ben sende yılda şu kadar mal çekiyorum. Sen bana bir yazılım, bir kare kod uygulaması yapacaksınız ve bunu bu şekilde satacaksınız. Ben de müşterime bu şekilde göstereceğim diye pazarlık da yapabilir. Bireysel bir çalışma da olabilir bu.
Efendim hemen WhatsApp gruplarını da sorayım isterseniz. WhatsApp grupları e, bu kalpazanların yakalanması için son dönemde çok etkili oluyor.
Evet.
Zonguldak'ta bir örnek oldu. Yine İstanbul'da e, sizin de dahil olduğunuz WhatsApp grupları var.
Evet.
Nasıl kullanılabilir WhatsApp grubu ve bunlar yaygınlaştırılmalı mı? Ne kadar içinde kuyumcu oluyor, kaç tane kuyumcu oluyor ve nasıl haberleşiyor?
Ya Türkiye genelinde zaten e, bu WhatsApp grupları yakın esnaf ilçeler kullanıyor. Yani mesela bir tane toptancı belirleniyor. Orada e, herkes bu WhatsApp gruplarında birbirlerine fotoğraf yollayarak e, kişinin fotoğrafını, satmak istediği ürünün fotoğrafını paylaşıyorlar. Hangi tezgah nasıl gelirse hemen anında yakalanabiliyor. Yakın semtlerde, yakın ilçelerde bu hadiselere çok ben bile denk geldim. Yine beş altı ay önce bir tane kadın vardı. E, Gazi Osman Paşa'yı dolandırmıştı, bilmem ne yapmıştı. Bizim tezgahtan bile geçmiş. En son Esenler'de yakaladık mesela. Davamız devam ediyor, affetmedik. Ama bizim sektörde şöyle bir durum var. Gerçi her sektörde var ama bizimkiler biraz daha farklı. Rekabeti çok sevdikleri için, kazanmayı çok sevdikleri için maalesef bu e, sosyal medya hesaplarından birleşme ve örgütlenme işine çok sıcak bakmıyorlar. Ama burada dediğim gibi söz konusu menfaat olunca, söz konusu itibar olunca, söz konusu zarar olunca herkes bu çatı altında birleşmesi gerekiyor. Bence kesinlikle e, Türkiye genelinde bütün kuyumcu esnaflarının tek çatı altında bu WhatsApp gruplarında dahil olması gerekiyor ve bütün odalar kendi illerinde, il olarak konuşuyorum, illerinde öncülük yapmak zorunda. Yani bu bir zorunluluk çünkü. E, bu hizmet değil çünkü bir zorunluluk haline geldi ve bu illerdeki bütün kuyumcular eğer tek çatı altında toplanırsa birlikte ne oluyor? Güç oluyor. Birlik her zaman güç demektir. Dolayısıyla bugün İstanbul'da sizi dolandıran yarın Ankara'ya gitmişse siz bunu mahkemede delil olarak göstermişseniz bu kalpazanın kaçacağı hiçbir delik kalmaz. Ama bunu uygulamak da odaların vazifesi.
Efendim bir de sizinle ilgili, özellikle yaptığınız görevle ilgili finans analistisiniz ve zor bir görev.
Evet. Evet.
E, mesleğinizin inceliğini de sormak istiyorum özellikle.
Tabii.
E, nasıl e, tahminde bulunuyorsunuz? Önemli tahminlerde bulunuyorsunuz. Nelere göre, hangi parametrelere göre tahminlerde bulunuyorsunuz?
Dünya borsalarını yakından takip ediyorum. Anadolu Ajansı'nın finans analistiyim. Birçok kurum ve kuruluşla özel anlaşmalarım var. Günlük grafiklerimi, e, raporlarımı e, yayınlıyorum. Onlar da ulusal basınla yayınlıyor. O yüzden günlük grafiklerimi, öngörülerimi, piyasa beklentilerimi ya da e, günlük raporlarımı yakından takip etmek isteyen arkadaşlar Anadolu Ajansı'nın finans terminali bölümüne üye olacaklar. Orada günlük raporlarımı rahatlıkla okuyabilirler. E, tabii ki dünya piyasalarını takip ederken bizim iç piyasalar kapalı olduktan sonra yine saat iki buçuk üçe kadar Dünya piyasalarını yakından takip etmek zorundasınız. Ona göre öngörü ve tahminde bulunmak zorundasınız. Ancak son bir yıldır bu Covid on dokuz sürecinde öngörü ve tahminlerin hiç gerçekleşmediğini, hatta tam tersine hareketler yaptığını da gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu son bir yıldır da yatırımcıları genelde orta ve uzun vadeye e, dikkat etmeleri konusunda uyarılar yapıyoruz. Yani dünya genelinde bütün yatırımcılar kumar piyasasında kendini trader olarak e, beslediği için, günlük alsatlar yaptığı için, yani bu piyasadan kendi varlıkları üzerinden al sat yaparak para kazanmayı hayal ettikleri için maalesef e, sistemin dediğini yapmış oluyorlar. Halbuki sistemin istediği şu: kazandığın bütün parayı sisteme bırak, elindeki akıllı telefonla yirmi dört saat boyunca al sat yap, parayı kazan. Tam bir kumar tezgahı, tam bir kumar piyasası. Bizim yaptığımız analist raporlarını ya da öngörü ve tahminlerimizi bir yatırımcı olarak görmüyor. Kesin bir beklenti olarak görüyor. Bütün yatırımcılar şuna çok dikkat etmeli. Onlarca insanı takip edebilirsiniz, öngörü ve tahminlerini okuyabilirsiniz, takip edebilirsiniz ama en son kararı kendiniz verirsiniz. Dolayısıyla şimdiki düzende maalesef insanlar yatırımcı olmadığı için, alsatçı olduğu için ve kumar bağımlısı olduğu için her geçen gün isyanların biraz daha arttığını gözlemliyoruz. Ama hiç kimse de bu kumarcıyım lafını kendine konduramıyor. Halbuki bu psikolojik bir rahatsızlık. Çünkü ben yine kendi mesleğimle alakalı yaklaşık on yıldan fazla süredir Adalet Komisyonu'nda bilirkişilik yapıyorum, Ticaret Bakanlığı'nda bilirkişilik yapıyorum. Yüzlerce dava dosyasına baktım. Hepsinin sonucunda insanların maalesef finansal okuryazarlığının az olduğunu, genelde kısa yoldan nasıl para kazanırım hayali peşinde koştuklarını da gözlemliyoruz. O yüzden özellikle sektörde, sektörel bazda konuştuğumuz için sektörde e, vatandaşlarımızın, esnaf arkadaşlarımızın şuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Bence, benim kişisel kanaatim bu. Uyarlar ya da uymazlar. Eğer kuyumcu mesleğiyle uğraş gösteren bir tüccarsanız, sizin kasanızda altından başka bir şey olmaması gerekiyor. Yani günlük ne kadar mal sattınız? Yarım kilo mal sattınız. Akşam yarım kilo bağlantınızı yaparsınız, evinize gidersiniz. Müşterinize sipariş geçtiniz. Anında işçilik karını kenara yazarsınız. Ana bağlantısını yaparsınız, gidersiniz. Çünkü ana sermayenizi korumak zorundasınız. Efendim ben e, bir kilo açıkta kaldım, T L'de kaldım. Ya da elimde T L'm vardı ama dolar çok düşüktü, dolar aldım. Ya altın acayip bir şekilde yükseldi. Ya büyük bir ihtimalle düşer, ben buradan gel bunu satayım diye söylemlerle, düşüncelerle işlem yaparlarsa bence yanlış bir karar. Kuyumcunun kasası altın olmalı. Ve Şunu da tavsiye ediyorum. Artık e, gümüş tarafına da arkadaşlarımızın eğilmesi gerekiyor. Bakın gümüş farkındalığıyla alakalı bir yıldır ciddi çalışmalarım var. Ve Türkiye'de insanlar artık gümüşün bir yatırım aracı olduğunu gördü. iki bin yirmi yılının Mart ayında gümüşün gram fiyatı iki buçuk lira. Bütün televizyon kanallarında, bütün sosyal medyada falan herkese bangır bangır bağırdık. Alın, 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 alın. yedi buçuk lira seviyesine kadar yükseldi. üç katı kazandılar. Şimdi iki bin yirmi bir yılıyla alakalı yine öngörü ve tahminlerimin on lira seviyesine kadar bekleyebilenin, sabırla bekleyebilenin yine kâr edeceğini düşünüyorum. Bekler beklemez. Kişinin kendi kararı. Ama vatandaşlar Türkiye genelinde şöyle bir sıkıntıyı da dile getiriyorlar. Arkadaşım biz gümüş bulamıyoruz. E, kuyumcuya gidiyoruz yok diyorlar. E, güve, gümüşe güven olur mu? Gümüş ne ki? Gümüş alınır mı falan. Bunlar basit söylemler. Yani satmayabilirsin, almayabilirsin ama kötüleyemezsin. Çünkü gülünç duruma düşersin. Bakın iki bin yirmi yılında gümüş altına kıyasla iki kat fazla kazandırdı. Yılın daha ilk çeyre, ilk e, çeyreğindeyiz. Gümüş yine altına fazla getirisi oldu. Eğer siz ne ki ne kazandıracak falan derseniz adam rakamla sana konuştuğu zaman mahcup olursun. O yüzden bunu dememek lazım. Bence kuyumcu arkadaşların mutlaka tezgahlarında gümüş de satması gerekiyor. Yok olabilir ama müşteri memnuniyeti için sipariş verirsiniz İstanbul'da. Yine o müşterinin işini görürsünüz. Üzerine koyarsın elli lira, yüz lira, iki yüz lira neyse bereket versin dersin. Hem müşteri memnun kalır hem para kazanmış olursun. Dolayısıyla bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun, zaman ayırdınız bize.
Rica ederim.
Söylediğimiz gibi sektörümüzün önemli konularını önemli isimlerle konuşmaya devam ediyoruz. Bugün de önemli bir konuğumuz vardı. Anadolu Ajansı Finans Analisti Sayın İslam Memiş'le birlikte son gelişmeleri konuştuk. Bir başka röportajda görüşmek üzere, hoşçakalın.